Buyur bakalım.
Eyvallah. Olmayınca da olmuyor değil mi Levi Ağa?
Ya.
Bize müsaade ağalar. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hazırlıyorum seni de ağam.
Ne diyorsun Levi Ağa?
Ne diyelim? Kaybettik, imzalayacağız. Yazın siz, ben bir yüzümü yıkayıp geleceğim.
Aziz ağam yolda. Bayanı yolcu edelim isterseniz.
Nadir mi veriyor bu akılları?
Ne oluyor ya?
Yani bir sıkıntı olmasın diye siz bilirsiniz.
Eve bıraksın çocuklar seni. İşim bitince ararım.
Ne?
Ne diyorsam onu yap kızım. Çık hadi.
Ay öf be.
Levi Ağa, dönmez bu oyun bu gece, bırak artık.
Dönmesi lazım Nadir. Yoksa bittim demektir. Tutamadım kendimi. Her şeyimi bıraktım Kerim'in kucağına.
Aziz ağam geliyor. Bulur bir çaresini.
Aziz? Ne diyeceğim Aziz'e? Ben bir halt ettim. Tutamadım kendimi, kurtar. Yok. Ben kardeşime bunu diyemem. Kimseye yalvaramam.
Durmayacak.
Bir gururu kalmış elinde. Nasıl dursun?
Kuyumcu gitti. Evinin yarısı gitti. Diğer yarısı kardeşinde zaten. Çarşıda iki dükkan.
Bir de bu son tarla.
Ağam senden korkulur bu gece.
Kuleli konak deyince nasıl attı rengi? Alayım onu da elinden, o zaman görsen.
Allah kahretsin!
Ne oldu Turaç?
Kaçtı.
Kaçtı mı?
Senedi var içeride. Oyun açtırdık. Kerimler bırakmaz abi.
Nerede? Levi nerede?
Gitti.
Gitti mi? Nerede o namussuz? Nasıl kaçırırsınız lan?
Tamam sakin olun. Tanıdıktır. Nereye gidecek ki?
Sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor? Yürü Zahit yürü. Düş peşine. Çekil şuradan. Çekil, ben kullanacağım.
Baranları ara. Acele etsinler. Aziz Ağa'nın yetişmesi lazım.
Tamam abi. Dikkat et. Alo. Baran.
Tanrım beni affet. Tanrım beni. Tanrım beni affet. Nadir.
Levi Ağa. Levi Ağa.
Gelme Nadir.
Levi Ağa indir silahını.
Yalvarırım gelme.
Levi Ağa.
Hayır Nadir.
Ağa değer mi? Değer mi?
Nadir!
Silah sesi miydi lan o?
Silah sesiydi galiba.
Ova tepeye doğru sürün, göreceksiniz bizi.
Tamam abi. Tamam. Ovatepe'ye. Nadir abi bulmuş Levi ağayı ağam.
İyi, güzel.
Değer mi ha? Ölmeye, ölecek kadar oynamaya değer mi?
Nasıl bakacağım ailemin yüzüne? Ahbabımın, komşumun yüzüne. Nasıl? Aziz?
Aziz geliyor mu Aziz?
Geliyor. Birazdan burada olur.
Ne diyeceğim Aziz'e? Ne?
Olmaz böyle. Kalk ayağa, kendine gel. Anlatırsın derdini, dermanını bulur ağam. Kalk hadi. Yakışmıyor sana.
Kaçmak var mı lan köpek?
Ne kaçması be?
Kerim ağa yapma.
Çekil lan önümden.
Çekilmem. Aziz ağam yolda. O halledecek bu işi. İndir silahını lan!
Sen kimsin lan? Nasıl konuşuyorsun lan benimle?
İş değil bu yaptığın ha.
Öldürürüm lan seni. Önce seni, sonra bu dürzüyü.
Zorlama. Zorlama!
Ne olacak lan? He? Zorlarsam ne olacak?
Aziz ağayı bekleyeceğiz. O sık derse sıkarsın.
Geldiler ağam.
Ne oluyor burada?
Abi bildiğin gibi değil. Bu şey...
Nerede Senet? Ha? Senet! Bu mu derdin ha? Bütün derdin bu mu? Yüzüme bak!
Yapma Aziz. Yapma, çok utanıyorum.
Levi, dedelerimiz, babalarımız arkadaş. Sen benim kan kardeşimsin. Bütün derdin bu mu? Hı? Bu mu derdin? Yok. Yok. Yok artık. Yok. Yok, borcun borcun yok. Şimdi evine, ailene git. İşinin gücünün başında ol. Yine namusunla çalış. Yalnız bir daha kumara uğrama. Ha, Acı kahveye her zaman beklerim seni. Yalnız, yalnız bir daha çiftliğe uğrama.
Aziz, kardeş.
Gelme! Gelme üstüme! Üzme beni lan! Üzme beni lan! Üzme! Git şimdi. Nadir! Al bunu evine götür. Sonra da çiftliğe yanıma gel.
Baş üstüne ağam.
Bunu bana yapmayacaktın abi.
Konuşma lan! Konuşma! Konuşma! Git eve! Git!